Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Craftrise'deyiz ve size Craftrise'daki yeni hesabımı göstereceğim. Bildiğiniz gibi Ara Süper hesabı banlanmıştı. Ara Süper hesabını boş yere banladıkları için yeni bir nickname'le her şeyim giderek böyle sıfırdan yeni bir hesap kullanacağım artık. Yani bir şey değişti mi derseniz zaten Skyblock'ta ya da başka yerlerde çok bir itemim kalmamıştı. Skyblock adamı silmişlerdi zaten, çok bir şeyim yoktu. Hesaptaki coinler, itemler falan dolu yani, her şey vardı neredeyse. O gitti. Ondan da bir şey olmaz yani. Hatta şöyle göstereyim size. <laughs> Hesabın seviyesi kömür bir. Dalga geçer gibi. Hesap değişikliğinin kötü yanı arkadaşlar, artık Arasüper nickname'ini kullanamayacak olmam. Arasüper nickname'ini ben 8 yaşımdan beri kullanıyorum arkadaşlar. Yani hatta bulunuş hikayesi de çok saçma. Aras S ile bitiyor. Süper S ile başlıyor. Ara Süper yapayım. <laughs> Bunu Clash of Clans'ta bulmuştum. Sonradan öğrendim ki Tamilce'de kral demekmiş. Evet, bu da garip bir hikaye. Neyse arkadaşlar, karşınızda yeni craftrise hesabım. Boom. Spear. Şimdi neden Spear? Arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim Discord sunucumuzda ya da açtığımız işte Minecraft sunucularında falan biz hep SPR Games, SPR Team falan bunları kullanıyoruz. SPR zaten Ara Süper'in sonundaki SPR, onu anlamışsınızdır. Ya da başka yerde söylemişimdir illa yayınlarda falan da. Bu SPR arkadaşlar ben çok yerde kullandım. Mesela hatta bu Spear'ı de şeyden kullandım işte. Bannerlord oynarken kurduğum devlet Spear'lerdi. Spear'lerde işte böyle sanki ırk ismiymiş gibi Spear koydum. Yani saçma sapan bir şey bu da. Keşke hala Ara Süper'i kullanabilsem yani. Zaten diğer bütün oyunlardan nickname'im Ara Süper ya da Aras Tutum yani. Spear hiç kullanmıyorum. Kullanmak zorunda bırakıldım. Boş yere. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan bir tane şöyle Bedwars'ımıza girelim. Bayağıdır da oynamıyorum. Bakalım nasıl olacak. Kesin bok gibi oynayacağım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi cam kafesteyim. Fakirim yani. Yes be. Bayağıdır da oynamıyorum Bedwars. Bakalım nasıl oynayacağım. Gelip ilk dakikadan kırılabilirim yani, bir şey olmaz. Evet, alan da bana geliyor zaten arkadaşlar direkten. Şöyle yatağımızı kapayalım da direkt kırmasın. Yünle kapıyorum, bayağı güzel. Sen oradan atlayacaksın, canın gidecek. Alırım umarım. Heh. Gel bebeğim gel. Düştü enayi. İyi oynuyor dedik bir de. Şu yolu kullanalım abi. Heh. Kapa kapa. Kapa. Hoppa. Baba kırıcı. Baba çok kırıcı. <laughs> İtemlerini de çaldım. Tamam, öldü zaten. Heh. Gel gel. <laughs> Vuruyor vuruyor. <laughs> Bay bay. Yazıkla adama işkence çektirdik. Hemen bir setimizi çekelim. Alev topu, yün, bir de set. Tamam, klasik aras tutum. Alev topunu kullanamayıp aşağı düşeceğim. Kırılmış olarak. Eğleneceğim. Böyle olursa cidden çok gülerim. <laughs> Tamam ya. Valla Minecraft'ı istesem de çok çok unutamıyorum abi. İstesem de çok kötü oynayamıyorum. Yani sonuçta 3000 saatten fazla Minecraft'ın falan vardır yani.
Aylarca ara versem de yine bir şeyler kalmış oluyor. Gerçi PvP için çok geçerli değil. Çünkü o 3000 saatin 1500 saati, 2000 saati belki Skyblock'tadır. O yüzden. Ama PvP'm de çok kötü değildir yani. Şu an CraftRise'de bütün izlenen YouTuber'lar arkadaşlar genel olarak PvP'si yüzünden izleniyor. Ve benim öyle benden çok üst düzey bir PvP beklemeyin. Beni mesela neden izlersiniz acaba? Yorumlara beni neden izlediğinizi yazın lan. Ben olsam beni neden izlerim bir düşüneyim. Yani diğerlerine kıyasla PvP'm iyi sayılmaz YouTuber'lara kıyasla. Son an oğlum refleksen kurtuldum lan. İyi oldu. Bebeğim ne yapıyorsun? Bekle bekle sen. Aa dur, bunu yapmayı özlemişim. YouTube YT ARAS TUTUM. Bunu en son yazalı 1,5 yıl oldu. <laughs> Lan niye zıplatmadı? Neyse bir şey olmadı, tamam. Bak düşüp az daha dediğimi yaşıyordum. O adamın base'ine gitsem çok komik olur. Tamam abi, bu adamın base'ine gideceğim. Çok otistik olacak o adam için. Özür dilerim vallahi turuncu. Ama çok boşluk verdin yani. Aa o adam kırıkmış la. Tam sarıya gidelim. Sarıyı kıralım. Sarı nerede? Sarı bu tarafta. Ha. Gel bakalım sen base'ine git. Kaç kaç. Heh. Ali Kayra. Allah belanı. <laughs> Düştü lan. <laughs> Adam kendi düştü. Otistik. Dur buraya gitmeyeyim abi. Adama biraz acı çektireceğim üste çıkıp. Git alev topu al bana demirlerinde. Bloğum bitti la. İlk önce seni atayım. Sonra kırayım. Elendin. Bay bay. Aa, kömür 2 seviyesine çıktım ve burada biri görünmezlik içti. Görünmezlik içmemiş arkadaşlar. Normal iksir içmiş de. Bu adam iyi oynuyor aga. Bu adam iyi oynuyor. Otistik gibi öleceğiz.
Ananı avradını bilmem ne yapayım.
Yes be. Daxart. La oğlum seni bulacağım la. Tamam, envanter düzeninde yaptık. Şu yukarı çıkalım bakalım. Şu an mavi kırılmamış. Turuncu kırılmış. Daxart kırık. Onu bir kere alsam tamam. 6 elmas. Dur bir mide de gidelim. Ondan sonra bakarız. Daxart elendi. Güzel. Maviyle teke tek kaldık. Şu an ortada değiller. Zümrütlerle bayağı şov yapacağız. 12 zümrütüm var. Obsidian'e gerek yok abi. Aa. Aa. Adam geliyor abi. Adam geldi. Adam geldi bile. Ender Pearl atacak galiba. Atabilir yani. Su koyacağım buralara.
Tamam abi. Bede su koyduk. Mis gibi. Evet, o arkadaş sanırım base'ine gitti. Beni obsidyen sanıp böyle kazma yapmaya falan gitmiş olabilir. Burası onun base'i. Ha. Yan base'inde beklesek mi lan? O da fena kapamamış yani. Tamam, bir dönelim buradan. Burada durmak bir işe yaramayacak. Aa, yan yanayız lan. Oradan bana gidebilir. Sihirli süt vardı değil mi lan bir de? Tuzağa da takılmaz. Aynı şeyi ben de yapabilirim ama. Aha. Ender Pearl attı. Evet, tam dediğimi yaptı abi. Adamın zihnini okudum galiba. Ya tamam, kırdı o beni. Çok net. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Otizmli gibi ya. Aha, geliyor bir de. Buraya da geliyor. Gelme. Aha, kaçtı lan. Tamam kaç abi. Bana uyar. Ben biraz daha gelişeyim. Kaç diyorum, adamı kovalıyorum. Hop geliyor. Kaç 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 kaç. Bam! Baba Pro ARAS TUTUM.
Şahane. Moda dergisinden fırlamış gibi.
Şu hareketi yapmayı aşırı seviyorum ya. Mesela. Hop dur dur dur. Dur oğlum. Sakin kal. Aferin oğluma. O var ya, fırınını aşırı geliştirmiştir ha. Kesin. At bir de alev topu. Heh, al al. Al alev topu al. At abisi. Olabilecek en saçma alarmı almışsın. Hop TNT. Ha, obsidyen. Peki. Anladım. Gidelim o zaman biz. Altıda zümrütüm var aslında. Şu base'e gitsek buradan. Çok mantıklı olur lan. <laughs> Tamam güzel. Kaçtık. Şimdi bir kazma falan yapacağım. Bir de biraz daha gap alayım ben. Aa gel la. Aa nereye attım lan? Aa! Lan! Aa!
Adamın arkasını atacaktım duvara. Evet, böyle, bu da böyle bir video oldu. Kazanamadık ama olsun, zaten kazanacağım demedim. Arkadaşlar videonun içinde de demiştim zaten, beni PvP için izliyorsanız izlemeyin arkadaşlar. Otistik gibi 2 ay oynamıyorum. Böyle saçma sapan hareketler yapıyorum. Böyle bitiyor. Neyse, son 2'ye kaldık ama kötü oynamadım yani bence. Cidden beni neden izlediğinizi yazar mısınız yorumlara? Neden izlediğinizi yazın yorumlara, okuyacağım. Bir boka yaramayacak ama okuyacağım yani. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.